Türkiye İstatistik Kurumu'na yaptığım ziyaretin etkileri görülüyor. Verilen rakam, asgari ücret olarak verilen rakam, eğer yılbaşını alır ve dolar kurundaki e, yükselmeyi görürsek aslında düşük. O tarihte üç yüz seksen dört dolardı, yani yılbaşında üç yüz seksen dört dolar net gelir elde ediyordu bir asgari ücretli. Eğer aynı kur on beş lira üzerinden esas alınırsa beş bin yedi yüz altmış lira olması lazım. Şimdi dört bin iki yüz elli lira net oldu. E, dört bin iki yüz elli lirayı da tabii yadırgamıyoruz. dört bin iki yüz elli lira eğer enflasyonu kontrol ederlerse ve fiyat artışlarını kontrol ederlerse dört bin iki yüz elli lirayı en azından asgari ücretli kardeşlerimiz biraz nefes alarak sürdürebilirler. Bütün mesele bu enflasyonu kontrol edilip edilmemesinde yatıyor. Ee, ekonomi konusunda e, bir e, soru yine sordunuz. E,
Bizim yönetim tarzımızla ilgili değil demiştim.
efendim?
Ekonomik sıkıntı var ama bu bizim yönetimimizden kaynaklı değil dedi.
Ekonomik sıkıntı var, yönetimimizden kaynaklanmıyor diye e, bir açıklama. E, ülkeyi kim yönetiyor o zaman? Onu sormak lazım. Bu soruyu soran kişi ya da bu yanıtı veren kişi o zaman Sayın Erdoğan'ı yok sayıyor. O yönetmiyor ülkeyi, başka birisi yönetiyor. Algısını mı acaba pekiştirmek istiyor? Yani Erdoğan hiçbir kabahati, hiçbir günahı yok mudur demek istiyor. İşin özü şu, Türkiye iyi yönetilmiyor. İşin özü şu, Türk lirası pul oldu. İşin özü şu, işsizlik var. İşin özü şu, e, Türkiye'de ciddi ekonomik sorunlar var. İşin özü şu, bu sorunların ivedilikle çözülmesi lazım.